Aşırı derecede, evet, aşırı derecede yükseldi çünkü fiyatlar.
Alım gücü de düştü bu arada.
Kesinlikle para yok ki, neyle alacaklar?
Fiyatlar yükselince, maaşlara da zam gelmeyince, Bafra belli zaten, emekli yeri.
Alım gücü kesinlikle
Herhangi bir döner sermayesi yok Bafra'nın.
Ayrıca burası bugün Bafra'nın pazarı Sayın Başkanım.
Evet, Perşembe.
Evet, Perşembe.
Perşembe bugün. Haftası
İnsan iniyor buraya.
Buna rağmen
yok.
Tabii buna rağmen yok.
Ona rağmen
Çok düşük.
ben bu sokaklarda büyüdüm. Boynunuzdaki atlar içinde 16 yaşında futbol oynadım.
ay ay
16 yaşında. Lise 2'deydim. Ben sizi kitabımı göndermiştim bir kere. Çok nazik bir mektup.
biliyorum, biliyorum. Estağfurullah.
Genel Başkanım, benim başıma şimdi üstüme bir emanet var, onu da söyleyeyim sana.
Söyle.
Benim 87 yaşında babam var.
Evet, şimdi konuştum
Ay.
Şu anda evde bana dedi ki Meral kızıma çok çok selam söyle
telefonla. Şimdi konuştum.
Ay.
dedi.
Evet.
Hürmetlerimi iletin.
Tamam mı? Çok selamımı söyle dedi.
Hürmetlerimi iletin.
Evet.
Bizzat telefon açtı. Ben gelemiyorum dedi.
O canım benim.
Tamam. Çok selam var size.
Benim hürmetlerimi iletin.
Tamam.
Baş üstüne.
Ellerinden öpün benim için.
Baş üstüne.
Allah beni hem ona hem sizlere utandırmasın.
Amin.
Çok
Amin. Amin.
Amin.
teşekkür ediyorum.
İnşallah.
İnşallah
İnşallah.
Hayırlı bol
Allah yolunu açık
yolunuz
kazanç dilerim.
etsin.
açık
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
olsun
Sağ olun.
Kızlara
inşallah.
Allah yolunu açık etsin.
sarılıyorum.
Sarıl. Sarıl. Sarıl.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İnşallah bu sefer.
Evet.
Yok, Bafra'da.
Asla Bafralıyız. Doğma büyüme.
Yerli.
Hemen buraya mı geldin? İyi. Dedim ya konuşma yapma.
Yolu açalım.
Burası Bafra kardeşim, Bafra. Bu Meral Akşener haberin var mı?
Kardeşim bekle. Nerede bizimkiler?
Kardeşim
5 milyar dolar ne yapıyordu söyleyeyim size. Arkadaşlarıma çalıştırdım. Ne yapıyor biliyor musunuz? 84 milyonluk Türkiye'nin her bir ferdine 800 dolar para dağıtmak anlamına geliyor. 800 dolar kaç lira yapıyor bugünün parası? Ha? Kaç yapıyor? 800 dolar 6600 lira yapıyor. Her bir ferde 6600 lira defaten karşılıksız verilebilecek, pandemide ailelere verilebilecek o parayı harcadılar harcadılar. Size sordular mı? Hayır. Hesabını soracak mıyız? Allah razı olsun. Ağalar duysun duysun. Muhteremler duysun. Çıkar cebinden kaç liram var? Ha? Hiç yok, sıfır diyor. Hayır, onlar arasında biraz parası olabilecek birine bakıyorum şimdi. Emekli misiniz? Sizler kaç? Cebinizde kaç lira var? Cebinde 15 lira olan bir emekli, cebinde 5 kuruş olmayan bir kız çocuğu, 5 maaş alan danışmanlar. Haram olsun, zıkkım olsun. Beraber başaracağız. Beraber başaracağız. Allah andolsun birlikte başaracağız. Allah beni sizlerin karşısında mahcup etmesin inşallah. Allah hayırlara vesile olacak adımları atmamızı birlikte nasip etsin inşallah. Cenab-ı Hak bu harami düzeni yıkmayı oylarımızla, demokrasiyle sandıkta çarpmayı hepimize nasip etsin inşallah. Allah yar ve yardımcınız olsun. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Hadi oradan değil. Sorun 5 maaş alanları. Sorun, sorun 11 maaş alanları. Sorun 250 bin lira, 150 bin lira maaş alan insanları. Senin çocuğun işsizken birinci sınıf devlet memurluklarına torpille girenleri sorun. Senin dükkanında siftah yapmadan otururken başkalarının
Mikrofon verin gari ya.
Evet. Öncelikle şu pankartı okuyayım. Diyor ki, yeni gördüm. Sayın Genel Başkanımız, memleketinize hoş geldiniz. Doğrudur. Doğrudur. Benim babaannemin amcaları Bafra'ya yerleşmiş. Dolayısıyla yarı Bafralı sayılabilirim. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle ben ne zaman Bafra'ya gelsem böyle bir karşılama yapıyorsunuz. Partiliyken aynı, partisizken de geldim aynı. Allah bin kere razı olsun hepinizden. Hakkınızı helal edin. Allah, Allah beni sizlere mahcup etmesin. Uzun bir zamandır, tam 20 Ocak 2020'den beri esnaf esnaf geziyorum. Ve üzerine pandemiyi yaşadık hep birlikte. Oradaki esnafımızın dertlerini dinledik. Çözümler ürettik. Çözümlerin hayata geçmesi için bizi yönetenlerin dikkatini çektik ve 1,5 yılı geçen bir süredir vatandaşımızla, milletimizle, esnafımızla, işsiz gencimizle, atanamamış öğretmenimizle, EYT'lilerle, esnafla, çiftçiyle, besiciyle ve umudunu kaybetmiş, ben bu ülkeden gitmek istiyorum diyen gençlerimizle, her dükkanda rastladığım tencere kaynatma konusunda dert yaşayan kadınlarımızla, saya saya bitmeyen bir listede derdi olan insanlarla bir arada 1,5 yılı aşan bir süredir birlikteyim. Yok eden, çözümler üzerinden rekabet etmeyi, projeler Rekabet etmeyi siyasetten kaldıran ve seçmeni çırak çıkaran bu düzeni birlikte yerle bir edeceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Esnafın müşterisi veli nimettir. Veli nimettir. Şimdi bir esnafın sattığı mamulün aynısını üç dükkan ileride satan iki esnaf birbiriyle nasıl rekabet eder? Müşteriyi döverek mi eder? Hayır. Müşterisine daha iyi davranarak, daha iyi hizmet vererek birbiriyle rekabet eder. Bugün